Kapandı. Yedi fark kapandı. Dal abi.
Hakikaten ya beyler, niye kapandı bu fark? Devam et.
Hacı Yatmaz'ın oraya gelin. Hacı Yatmaz'ın oraya gelin. Ha, gitti.
Sadece skillini at kaç beyler, başka bir şey yapmana gerek yok.
Abi tek gördüğüne dal.
Devam et.
Dal emdir. Emdir
Devam et, farkını koru. Güzel gidiyorsun. Şamanlar sürekli artı vermiş. Vallahi helal size. Bak karambol. Olur. Oldu karambol. Aldın mı orayı? Soruyorum sana. Vur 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 vur. Vurun beyler, modemlerini patlatın. Çözün gitsin. Kırın modemlerini. Patlatın gitsin kafalarına kafalarına.
Beyler.
Vur. Hacı Yatmaz'ın oraya. Darkness var. Bak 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 bak. Hacı Yatmaz bak bak. Bıyıklı var. Bak bak bak. Çok güzel. Hepsi dediğim adamların hepsi öldü. Çok güzel. Devam et. Devam et. Çok güzel. Fark kırk beyler. Allah'ına kurban. Devam et. Devam et. Cehennemi göster onlara artık. Asıl cehennemi görsünler.
Beyler, beyler, beyler. Topla.
Çok güzel. Şu John Wick var. Bekir şu bedenselle de ilgilenin.
Geri gel, geri gel. Çadırın oraya.
John Wayne. Beden. Bekir.
Çadırın oraya, çadırın oraya.
Bak bak Karadayı'nın orada. John Wayne. Hop ruhu yedi.
altı K düz girdim amına ölsün de.
Beyler taş bak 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 fark otuza inmiş gene. Ne oluyor size? Çözmeciler iş yap. Savaşı salmıyorsun kazandık diye. E A S çok güzel. E A S kendini unutturmuşsun orada. Helalim var. Çok güzel. Ruyu, Türkiye size helaliniz var. Yettik Hilal Bıyık. Hilal Bıyık Darıya. Çadırın ora. Çok güzel. kırk fark, kırk fark. Güzelsiniz. Helal Beko sana.
Çözülmeyen adam var beyler.
Çok güzel. Efsane sana helal olsun. Efsane o halini okçu kovaladın. Helal olsun sana. Çok güzel, devam et. Devam et. Fark otuz.
Beyler.
Fark otuz. Farkı koru. Bitir savaşını. Savaşını bitir. Sayılarını seri al. Sayı al. Sayı al artık beyler. Sayını al. Al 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 al. Hala yüz seksen yedi. Hala yüz seksen yedi. yüz doksan olmadı hala o.
Evet, al, al.
Çok güzel.
Herkes, herkes
Karambol oldu. Gel. İşe gidecek arkadaşlar. Son seriyi atabiliriz. Lütfen çıkmayın.
yedi.
Son seri olabilir.
yedi beyler, yedi. yedi, yedi, altı.
Beyler bu savaşı kazandın. Bu savaşı kazandın. Bitiriyorsun artık.
beş. Kazandı beş.
Çok güzel, tebrikler.
üç. Kazandı. Tebrik edin. Tebrik edin adamları.
T B yaz. Beyler yalnız iki iki oldu. Son savaş.